Geçtiğimiz aylarda Akçakoca müftüsü olan Şaban Soytekinoğlu bayram namazı için gelmiş olduğu Karasu'da bir camide maalesef üzücü bir cuma, e, dini sohbet vermiştir. Bu sırada Selanik göçmenlerinin yüzde doksanının Sebatayist, Yahudi dönmesi olduğunu iddia etmiştir. İstiklal şairimiz Mehmet Akif Ersoy'un dizelerinde belirttiği gibi girmeden tefrika bir millete düşman giremez, toplu vurdukça yürekler onu sindiremez demiştir. Toplumsal bütünleşmenin, milli birlik ve beraberliğin harcı olması gereken Müslüman bir din adamı, milli birlik ve beraberliğin en çok ihtiyaç duyulduğu zamanlarda toplumun arasında maalesef nifak tohumları saçmıştır. bin dört yüz otuz yılında ikinci. Murat ile fethedilmiş olan Selanik, dört yüz seksen iki yıl kesintisiz Türklerin egemenliğinde kalmış, Osmanlı Devleti'nin Balkanlarda en önemli bir durağı olmuştur. otuz iki yıllık dernekçilik faaliyetlerimizin büyük bir kısmını Balkanlardaki Müslüman Türk toplumunu şiar edinmiş Adana Balkan Türkleri Derneği olarak, aynı zamanda Balkanlardan göç etmiş bir ailenin ferdi olarak bu ve bunun gibi düşünen insanların bilmesini isteriz ki elhamdülillah bizler Müslümanız. Böyle bir isnadı dile getirenler İstanbul'dan önce fethedilen ve bu toprakların fethi uğruna şehit olan askerlerimize ve aziz hatıralarına hakaret etmişlerdir. Sayın Müftü'ye bazı şeyleri hatırlatmak istiyoruz. Sohbet ve vaazı esnasında elinde okumaya çalışmış olduğu kutsal kitabımız Kur'an-ı Kerim'in Türkçe mealine tefsir yapılması için kendi cebinden devletin parasını dahi kullanmadan harcamasını yapan Elmalılı Hamdi Yazar'a talimat veren kişi de Selanik göçmeni olan Gazi Mustafa Kemal Atatürk olduğunu unutmamalıdır. İstiklal Marşımızın yazarı Mehmet Akif Ersoy'un Balkan Türk'ü olduğunu unutmamalıdır. Büyük İslam alimi olan Süleyman Hilmi Tunahan Hazretlerinin Balkan Türk'ü olduğunu unutmamalıdır. Maalesef ki taviz tavizi getirdiğini son zamanlarda görmekteyiz. Son zamanlarda kaygı verici sayıda kişi ya da kurumlarca Atatürk'e ve Balkan Türklerine karşı bilinçli bir linç girişimi başlatılmıştır. Bu girişimler tarih ve dinimiz açısından gerçekleri bilerek ve isteyerek gizlenip Balkan Türklerinin tarihsel ve dinsel misyonu ile bu vatan için yapmış oldukları fedakarlıkları, kahramanlıkları, hizmetleri yok farz edilerek bir kenara itip Balkan Türklerini sanki vatan haini, dinsiz ve hatta Türk dahi olmadıkları izletimi, izlenimi yaratılmaktadır. Bizler gerçek dışı ve hakaret kabul ettiğimiz girişimlere her şart ve durumda karşı çıkmaya devam edeceğiz. Bizim nezdimizde Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Atatürk'e, onun nezdinde de Cumhuriyet ve unsurlarına saldırıldığının farkındayız ve buna asla izin vermeyeceğiz. Bu konuda Balkan Türklerinin hassas duygularıyla ilgili hiç kimse Bu konuları gündeme getirip dile getirmesin. İlkokul tarih bilgisiyle Selanik göçmenleri hakkında yersiz, hadsiz, hadsiz ve iddialı açıklamalarda bulunan Akçakoca Müftüsü Şaban Soytekinoğlu'nun açıklamalarını kınıyor. Yargının acilen bu işin bu işle ilgili gerekli cezayı vereceğini umuyoruz. Bizlerle birlikte Adana'dan, Osmaniye'den, Mersin'den, Eskişehir'den e, gelen tüm hemşehrilerimize teşekkür ediyorum. Basınımıza saygılar sunuyorum. Hayırlı günler. Teşekkür ederiz.
Biraz fazla var değil mi?